Hepinize merhabalar. Yeni videom ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoyu bayram sabahından açıyorum. Ee, geçen videolardan biliyorsunuzdur bizim bayram adetlerimiz var. Bayram sabahında annemlere geliyoruz. İşte e, macir sofrası kuruluyor bizde. Kuru fasulye, su böreği, kapama ya da et kavurma. Hangisini tercih ediyorsanız. Pilav, bayram soframız bunlar var. E, bu bayram biliyorsunuz yine karantina var. Kapalıyız. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Uğur'un annesi de bu bayram bizimle. Hep birlikte biz bayramımızı geçireceğiz. Çünkü oğlumuzun ilk bayramı. Anneannesi, dedesi, babaannesi, dayısı herkes yanında olacak bu bayram en azından. Şimdi annem burada kahvaltıyı hazırlıyor. Size kahvaltı hazırlıklarını da göstereyim. Günaydın anneciğim.
Günaydın anneciğim. Kameralar genelde.
Evet. Çünkü bugün bayram vlog. Ne yaptın şimdi? Dur. Bu ne?
Bilmem.
Bu kuru fasulye.
Nasıl bildin? Aferin.
yüz bin puan. Burada et var. Hı. Burada pilav var. Masada da börek var.
El açması baklavam var. <laughs>
Yalancı el açması baklavası var. Daha önce biliyorsunuz ben BİM'den baklava alıp yapmıştım. Ee, annemlerin de o baklava çok hoşuna gitti. Sonra biz tekrar BİM'de bunu bulamayınca Trendyol'dan sipariş verdik. O yüzden Trendyol'dan aldık böyle baklavayı. Aynı baklava, BİM baklavası.
Hayır, kendim yaptım. Yalan söylüyor.
<laughs> Annem şu anda bizi kandırıyor. BİM baklavası.
Kandırmıyor. Her şeyimiz bizim bu.
Evet, asıl bayram şekerimiz burada.
Baklavamızda, etimizde. Evet.
Ama henüz bayramlıklarını giymedi.
O <laughs> kusuyoruz.
Çünkü kusmuklu. Kusmuklu olduğumuz için kahvaltıdan sonra bayramlık giyeceğiz ve kustuk.
Lafını çıkardı. <laughs> Gol.
<laughs> Çınar Deniz kameralarda kustu yine.
Gol.
Annemlerle bayramlaşmamızı yaptıktan sonra eve geçtik. Evde hiçbir şey yapmadım açıkçası. Uğur biraz uyudu. Gece işe gidecek. Annem de biraz uyudu. Bu sırada biz Çınar Deniz'le birlikteyken halamlar gelmiş babamlara. Onlara geçtim. Normalde sokağa çıkma kısıtlaması var evet ama halam Selçuk'ta belediye başkan yardımcısı olduğu için ne yazık ki yasak falan dinlemiyor. Sonra tekrar eve geldim. Hemen bir ıspanak yemeği yaptım. Çünkü zaten sabah ağır yediğimiz için çok da ağır yemek istemedik akşama.
Yanında da şimdi domatesli makarna yapacağım. Makarna suyunu koydum. Yemeğim zaten pişti. Ee, asıl akşam yemeğinden sonra waffle yiyeceğiz bu akşam. Uğur'un annesi waffle makinesini getirdi. Onlarda waffle makinesi vardı. Bize bu akşam waffle yapacak anne. Daha önce ben annenin yaptığı waffle hiç yememiştim. Denk gelmedim. dört yıldır yapacak yapacak ama denk gelmedi. O yüzden bu akşam yemekten sonra tatlı olarak bize de waffle var. Onu da çekeceğim size. Bakalım tarifi nasılmış, nasıl oluyormuş. Ben de hiç yapmadım, bilmiyorum. Ev yapımı waffle göreceğiz. Şimdi ben yemekleri hemen hazırlayayım. Biz bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra waffle yaparken size tekrardan gösteririm. Annem başladı gördüğünüz gibi. Beni beklemedi. Ben video açıyorum orada. Annem başladı işe. Anne şimdi içine ne koyacaksın onu? Waffle yapmaya başladık bu arada.
Dört yumurta
dört tane yumurta.
koyacağım.
Başka? Şunu takayım ben de sana.
Dört yemek kaşığı şeker.
dört yemek kaşığı şeker. Şeker az giriyormuş içine.
Durum göre şeyde, yani ben kendi öyle kafadan gibi yapıyordum ama şimdi şey tarife baktım.
Ben daha çok düşünmüştüm. Havlu orada var anne. Sen de ben gibi havlusuz durmuyor.
Ee,
Şimdi bunları mı çırpacaksın önce? Şekerle şeyi mi çırpacağız?
aha, çırpayım bir.
Heh. Şimdi dört tane yumurta kırdık. dört yemek kaşığı şekerle normal kek yaparmış gibi bunları iyice köpürte köpürte şimdi çırpacağız. Ne istiyorsun benden?
Sıvı yağ
Sıvı yağ burada.
alacağım.
İçine mi koyacaksın sıvı yağ?
Hı hı.
Tamam.
Çok var.
Heh, ölçü bardağı. Onu da annemden aldım. Ölçü.
Evet, ben de onu evde
<laughs> Benim tüm bardaklarım çünkü böyle büyük. E, ölçü lazım. Mesela bir su bardağı, iki su bardağı diyor. Neye göre ölçeceğim? Bunlar çok büyük.
yarımdan biraz fazla yağ koydum.
Yarımdan bir parmak fazla sıvı yağ ekliyoruz içine hamurun. Süt bir su bardağı, iki bardak.
İki bardak
İki bardak da süt.
artık. Şimdi sonra göz kararı şey gibi pankek kıvamında olacak.
Üç bardak un. Heh.
Gene göz kararı ya.
Kıvamı pankek kıvamında olacakmış. Üç bardak da un ekleniyor içine. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu.
Evet, o kadar tarifi. İsteğe göre artırabilir.
Yani biz böyle yapacağız.
Kişiye göre. Ben de şimdi göz kararı yapıyorum.
Kaç tane çıkacak bilmiyoruz. İnşallah çok çıkar. Annem şimdi pişirmeye başladı. Biraz kıvamı koyu gelmiş galiba. Çırpacak vereyim mi anne?
Yok, bunlar.
Tamam. Uğur da burada çilekleri hazırlıyor.
Çilekli.
Bir de muz.
Evet.
Hmm, hamur kokmaya başladı. Çok güzel kokuyor. Ve çileklerimiz var. Muzlarımız gelecek. Waffle makinemiz burada. Bu da Almanya'dan değil mi anne?
Evet.
Markasını o yüzden şöyle göstereyim. Ne olduğunu bilmiyoruz. Almanya'dan. Kaç yıllık? Bayağı eski galiba.
Bakın bakın.
Ee, bir on yıllık var herhalde. Çünkü benim bir tane vardı, onu Volkan'a vermiştim. Sonra bir daha, bana bir daha getirdiler.
Of. Ben şimdi anneme bir tane servis tabağı çıkarayım. Bakın şimdi. Of, pişmişler değil mi?
Biraz daha şey yapalım.
Evet, bakın yetiştim. Bence bayağı güzel görünüyor. Biz Uğur'la yapmayı denemiştik nişanlıyken.
Ben evde yok muydum?
Becerememiştik.
Ne ara yaptınız siz denediniz?
Sen evde yoktun o zaman.
Şurada
Dondurma şeyi gibi kokmuş.
bir fırça alabilir miyim yani? Bak.
Şöyle annem önce margarin sürüyor pişirmeden. Ondan sonra hamurunu döküyor.
Bandırma için.
Ölçüyü de göz kararı döküyor yani.
Şöyle ortadan
Heh, şöyle ortasına gelecek. Çok dağılmadan.
kadar.
Ortalama küçük bir kepçe kadar.
Hı hı. Çünkü o kapatınca yayılıyor. Böyle.
İşte bu kadar. Bakın waffle'larımız hazır. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gayet de iyi boyutlu. Boyu da gayet iyi. Bakın şöyle elimi koyuyorum. Elim kadar yani. Bence gayet ideal. Hala pişenler var orada. Biz de içeriye masayı hazırladık. Uzun bir masa <laughs> hazırladık. Şimdi çay da demleniyor. Çayı falan da içeriye götüreceğiz. İçeride hep birlikte afiyetle yiyeceğiz. İsteyen istediği gibi yiyecek. Krem şanti hazırladık yanına. Çilek reçeli, işte çikolata, çikolata sosu vesaire bir sürü şeyler hazırladık yanına. Herkes damak zevkine göre waffle'ını hazırlayıp kendisi yiyecek. Şimdi ben çayları götüreceğim içeriye. Ee, bu video bugünlük bitti. Yarın tekrar devam edeceğim. İki günlük bir bayram vlogu olacak bu video. Artık yarın sabah görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. İkinci güne hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü.
Hoş geldiniz.
Ee, akşama kadar evde oturduk. Hiçbir şey yapmadık. Ama şimdi mutfağa girdik. Akşamki waffle'dan sonra bugün bandırma yapıyoruz. Daha önce de yapmıştık bandırmayı. Diğer videolarımda var. Görmüşsünüzdür illaki. Bandırma için biliyorsunuz annem memleketten şöyle hazır yufkalar getiriyor. Yufkalarımız var. Bütün tavuğu haşladık. Tavuk suyun içerisine karabiber, tuz koyduk.
Şöyle diktik tavuklarımızı.
Annem tavukları bu hale getirdi böyle.
Çekilmiş cevizimiz var.
Çekilmiş cevizimiz var. Tereyağımız var. Şimdi yapım aşamalarını göstereceğim size. Zaten çok kolay. Daha önceki videolarda vardı ama bu videoda tekrardan görelim. Al anne sen bunu. Kapatayım ben bunu artık.
Yok yok, daha olmadı. Bir kere şöyle altlarını yağlayalım.
Önce tepsinin altına böyle yağ koyuyoruz.
Niye bu kadar köpürdü bu? Allah Allah. Hala köpürmeye devam ediyor.
Tereyağımız taştı.
İlginç.
Bim'in tereyağı. Anne Bim'den almıştık.
Kız bu. Biraz da şuna köpürüyor. Taşıyor. Allah Allah.
Yufkalarımızı tek tek alıyoruz. Tavuk suyun içine batırıyoruz sadece, o kadar.
Ben biraz kalın gibi gördüğüm için ortadan bir bölüyorum diye. Şöyle.
Evet, kalın oldu mu yufka çok güzel olmuyor, lezzetli olmuyor.
Farklı yerden almıştım bunları.
Bunlar Karabük'te ve Kastamonu'da satılıyor değil mi sadece anne?
Evet. Ya İstanbul'da da biliyorlar ama böyle hazır kesilmiyor orada.
Bütün.
Bütün satılıyor.
Sonra yufkaların üzerine böyle tereyağını akıtıyoruz yine.
Bir kat ceviz.
Üzerlerine ceviz
Biraz tavuk eti.
serpiştiriyoruz. Tavuk.
Tekrar.
Ve bu kadar. Bunu sürekli, yani üst üste bitene kadar elinizdeki yufkalar aynı şekilde devam ettiriyorsunuz. Aralarına tereyağı, ceviz, tavuk, tereyağı, ceviz, tavuk yufkaları tavuk suyuna batırıp sonra üzerlerine en son kalan tereyağı ve biraz tavuk suyu akıtıyorsunuz. Bu kadar.
Tavuk da yağlı olsa daha güzel olur yani de biz.
Evet, aslında hindi ile oluyormuş değil mi bu?
Eskiden evet evet öyle yapıyorlar.
Eskiden hindi ile yapılırmış. Bir de isteğe bağlı ortasına da ortasını boş bırakıp pilav koyabiliyormuşsunuz.
Kimi ortasına, kimi altına. Eskiden annem öyle altına pilav döşerdi rahmetli anne.
Hmm. Ama çok ağır olacağı için biz pilavsız yapıyoruz.
Ağır oluyordu evet.
Zaten tereyağı, ceviz her yufka olduğu için çok ağır bir şey. Biz bu şekilde tercih ediyoruz. Ve ilk tepsimiz bitti. İki tepsi yapacağız. Kolay uzanabilelim diye. Bu ilkiydi. Bu şekilde oluyor işte. Yani isteğe bağlı yapabilirsiniz. Tamamen doldurabilirsiniz. Annem ikinci tepsiye başladı bile hemen. Evet. İkinci tepsimiz de bitti. Şimdi
Baktık Uğur'a yetmiyor. Yeniden banarız. <laughs>
aynen Uğur etmezse hemen banarız. <laughs> Uğur doymuyor.
Nasıl olsa ekmek de var.
Doymuyorum.
<laughs> Doymuyor.
Ta tavuk da varmış.
Tavuk da var.
Tavuk da var.
Tamam.
O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Tamam hadi. Tadıyla kalsın.
Biz içeri gidiyoruz.
Al getir Uğur.
Annem videomun güzelliğine bak.
Evet arkadaşlar, annemin kanalına hoş geldiniz.
Çınar Deniz. Gel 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 gel. Anneme abone oluyormuşsunuz ya. Baba birazcık beni eğsene, boyum görünmüyor, görünmüyorum. He, şimdi göründüm, yakışıklıyım.
An Anneme abone olmayı unutmayın.
Bir de gül. Anneme abone olun. Anneme abone olun.
Yedin mi annem bandırma?
Ne? Bandırma mı? Yemedim.
Beğendin mi?
Yo.
Vermediler mi sana bandırma?
Mama verdiniz bana.
Heh.
Bandırma mı yediniz siz? Lan.
Allah Allah.
Lan ben görmediydim. Ben gör.
Akşam yemeğimiz bitti. Çok şükür. Allah kusuyor mu? Kusmadı kusmadı geğirdi. Bandırmamızı yedik.
Ah, ah gezelim tamam gezelim.
Kalan tavuk sularımız bakın.
Biz geziyoruz annesi.
Tamam hadi siz gezin. Kalan tavuk sularımız yarına hazırlandı. Yarın bunlardan ne olacak bilin bakalım. Tavuk suyuna çorba. Tavuk da kaldı biraz. Onlar da koydum. Şimdi ben buraları biraz cifleyeceğim. Şunları geçen sene almıştım. Hatta bir Trendyol alışverişim diye bir video koymuştum. Belki orada görmüşsünüzdür. Dörtlü almıştım. Hala bitmedi. Dört tanesini bitiremedik. Çünkü ben her gün ciflemiyorum ortalığı. Çamaşır suyu kullanıyorum genelde. Cifli ara sıra böyle yapıyorum. Şimdi ben şuraları güzel bir cifleyeyim, temizleyeyim, toparlayayım. Sonra da çay koyacağım. Balkondaki çiçeklerim var. Güneşin gitmesini bekliyorum. Sonra çiçeklerimi sulayacağım. Bir de çay demleyeceğiz. Akşam bitecek zaten. Bakalım. Artık gün bitiyor. Güneş de batıyor. Sıra geldi çiçekleri sulamaya. Çiçeklerimi dün de sulamamıştım. Unuttum. Eğer şimdi bugün de sulamayı unutursam çiçeklerim kuruyacak. Kıyamıyorum. Böyle çok güzel bir çiçek köşesi yaptık. Orası zaten çok güzel oldu. Bir de perdemizi de taktık. Şu an balkonumuz keyif yeri. Ama havalar bir anda böyle biraz serinledi. Gündüz çok sıcak oluyor. Ama şu anda mesela esiyor. Balkonda oturursak üzerimize bir hırka bir şey almamız lazım. E bir de Çınar Deniz var malum. Çınar Deniz'de olduğu için ne yazık ki çıkıp balkonda oturamıyoruz. Yani balkon keyfi şu sıralar yalan. Hemen şimdi ben çiçeklerimi sulayayım.
Açtım.
Bu çiçeğim kurudu ya. Aşkımın gözyaşı diye bir çiçekti bu. Ben hala sulamaya devam ediyorum belki kendine gelir diye ama kurudu olmadı. Çok üzüldüm. Bunlar da dediğim gibi kaktüs. Yani sukulent familyasıymış. O kadar güzel büyüdüler ki maşallah. Çok sevdim bunları da.
İşte bayramımız bizim de böyle geçti. Evdeydik, hiçbir şey yapmadık. En azından ailecek biz bir arada bir bayram geçirebildik çok şükür. Gördüğünüz gibi kısıtlama olsa da bütün çocuklar sokaklarda, seslerini duyuyorsunuzdur eminim kameradan. Ama olan bize <laughs> oluyor. Eve tamamen kapalı kaldık. Hiçbir yere gidemeden bayram geçiriyoruz. Bu üçüncü bayram karantinadayken. Elimden geldiğince size bayramda yaptıklarımızla ilgili vlog çekmeye çalıştım. Ama hiçbir şey yapmadığımız için yani çok uzun bir vlog olduğunu düşünmüyorum. Ee, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.